Bizim araştırdığımız yapı SUZLON One Earth Global Corporate Headquarters. Hindistan'ın Pune kentinde, Pune kentinde konumlanmış rüzgar enerji üreticisi Suzlon Enerji için tasarlanmış sürdürülebilir bir kamusal kampüs. Proje bir yeşil kampüs örneği olarak tasarlanmış ve LEED Platinum ve e, Terra Star sertifikalarına sahip. E, ofisi, mimar, e, bit amacı vesaire bunlar doğa odaklı enerji ve çevre verimliliği yüksek bir kampüs yaratmak amacıyla tasarlanıyor. Enerji verimliliği ve yenilenebilir kaynakları olarak baktığımızda LEED Platinum sertifikası ve enerji performansı e, LEED Platinum sertifikasına sahip olup bu özelliğiyle dünyanın en sürdürülebilir kamusal kampüs projelerinden biri olarak kabul edilmektedir. LEED Platinum sertifikası enerji verimliliği, su yönetimi, malzeme kullanımı ve iç mekan çevresel kalitesi gibi birçok kriterleri en üst düzey performansı sağlandığı göstermektedir. Projenin enerji strate- stratejileri öncelikle enerji ihtiyacını azaltmaya yönelik pasif tasarım kararları üzerine kurulmuş, ardından bu ihtiyacın yenilenebilir kaynaklarla karşılanması hedeflenmiştir. Yenilenebilir enerji kaynakları olarak bakıldığında bu proje kapsamında enerji ihtiyacının büyük bir bölümü yenilenebilir enerji sistemleri aracılığıyla karşılanmakta. Bu kapsamda hibrit rüzgar türbinleri, güneş panelleri ve fotovoltaik sistemler kullanılarak kampüsün enerji üretimi sağlanmaktadır. Bu sistemler Suzlon'un ener yenilenebilir enerji alanındaki e, kurumsal kimliğiyle doğrudan örtüşmekte ve kampüsün karbon ayak izini önemli ölçüde az- azaltmaktadır. Enerji tasarrufu ve aydınlatma teknolojileri olarak e, gün ışığına erişebilecek şekilde tasarlanmış bütün cepheler yüzde doksan yaklaşık. Bu sayede gündüz saatlerinde yapay aydınlatma ihtiyacı büyük ölçüde azalmış. Yapay ihtiyac, yapay aydınlatma kullanılan alanlarda ise L E D armatürler, hareket sensörleri ve gün ışığı algılayıcıları tercih edilerek enerji tüketimi optimize edilmiştir.
Buradan sonra ben devralabilirim hocam.
Mimari konsept ve sürdürülebilir tasarım yaklaşımı yalnızca teknik sistemler indirgenmeyen mimari tasarım kararlarını, iklim verilerini ve kullanıcı deneyimi bütüncül bir yaklaşımla ele alınıyor. Tasarım sürecinde yapı bulunduğu Pune bölgesinin sıcak ve yarı kurak iklim koşulları dikkate alınarak şekillendirilmiş. Projede doğal havalandırma, gün ışığından mak- maksimum düzeyde yararlanma, temel tasarım girdileri, yapı kütleleri arasında mesafeler, avlular ve açık dolaşım alanları bulunmakta. Bu sayede iç mekanlarda doğal hava sirkülasyonu sağlanmış, mekanlarda yapay havalandırma ihtiyacı azaltılmış.
Office in Garden e, yaklaşım doğrultusunda ofis, ofis birimleri yoğun peyzaj alanlarıyla çevrelenmiş ve iş mekanların gün ışığına doğrudan erişimi maksimize edilmiştir. Çalışma alanları, avlular, açık yeşil alanlarla görsel ve fiziki fiziksel iletişim kuracak şekilde tasarlanmış, doğa ile sürekli temas halinde sağlanması amaçlanmıştır. Bina bloklarının yönlenmesi güneş ışığının kontrollü biçimde yararlanacak ve açı ve ısı kazanımını azaltacak şekilde planlanmıştır. Cepheler doğrudan güneş alan yönlere gölgeleme elemanlarıyla desteklenirken dolaylı ışık alan yüzeylerde gün ışığının iç mekana derinlem, derinlemesine nüfuz etmesi sağlanmıştır. Burada bir takım diyagramlarla aslında alana nasıl yerleştiği, güneşe nasıl yöneldiğini, yöneldiğini gösteren birkaç diyagram var. Ve doğa içindeki konum, yani kendi içinde bir doğal alan yaratma biçimlerinin diyagram olarak ifade edilmesini gösterdik. Bu üç diyagramla birlikte. Evet. Arkadaşım devam edebilir hocam.
Su yönetimi ve geri kazanım. Kampüste yağmur suyu yönetimi arazi ölçeğinde kurgulanmış bütüncül bir sistem olarak ele alınmıştır. Çatı ve sert zeminler uygun eğim ve drenaj sistemleri ile yağmur suyunu toplayacak şekilde tasarlanmış, su filtrasyonu sürecinden geçir- geçirilerek yeraltı depolarında biriktirilmiştir. Sistemde yer alan first flush, yani ilk yıkama ayırıcılarıyla birlikte e, yağışın başlangıcındaki kirli yüzey akışını depoya girmeden uzaklaştırarak su kalitesini arttırmaktadır ve temizlikte kullanılarak şebeke suyu tüketimini önemli ölçüde azaltmaktadır. Gri su ve atık su arıtımı uygulanan sistemler, kampüste oluşan evrensel atık sular yerinde on-site atık su arıtma tesislerinde işlenerek yeniden kullanıma kazandırılmaktadır. Bu sistemde lavabo, duş ve servis alanlarından gelen gri sular biyolojik arıtma süreçlerinden geçirilmekte, çöktürme, filtrasyon ve dez dezenfeksiyon aşamalarından sonra yeniden kullanıma uygun hale getirilmektedir. Arıtılan gri su ve atık su başta peyzaj sulam- sulaması olmak üzere teknik hacimlerde ve servis ihtiyaçlarında kullanılmaktadır. Bu yaklaşım kampüsün dış su kaynaklarına olan bağlılığını azaltırken aynı zamanda atık su e, deşarjını minimum seviyeye indirmektedir. Kullanılan ekolojik ve düşük karbonlu malzemeler, malzeme seçimleri yaşam döngüsü ve maliyeti ve karbon ayak izi kriterleri, kriterleri doğrultusunda yapılmış. Yapıda ağırlıklı olarak geri dönüştürülmüş içerikli çelik ve alüminyum kullanılmış. Bu malzemeler hem yapısal dayanım sağlamakta hem de birincil ham madde kullanımını azaltarak üretim kaynaklı karbon salınımını düşürmektedir. Yerel taş ve agrega içeren beton tercih edilerek taşıma mesafeleri kısaltılmış, buna bağlı enerji tüketimi ve karbon emisyonu azaltılmıştır. İç mekanlarda düşük, uçucu organ, e, organik bileşik olan V O C e, içeren boya ve kaplama kullanılarak iç hava kalitesi iyileştirilmiş, kullanıcı sağlığı desteklenmiştir bununla birlikte. Zemin ve iç mekan kaplamalarında geri dönüştürülmüş ve veya hızlı yenilebilir içerikli e, malzemeler, ahşap bazlı paneller, modül, modüler döşemeler tercih edilmiş. Bu malzeme stratejileri yapının çevresel e- etkisini azaltırken uzun ömürlü ve bakım, gerek, bakım gereksinimi düşük bir yapı kabuğu oluşturmuştur. Isı yalıtımı ve cephe kontrolü, malzeme ve elemanlar. Yapı kabuğunda ısı kontrolü ve güneş kazancı yönetimi için çeşitli pasif elemanlar kullanılmıştır. Cephelerde yer alan alüminyum güneş kırıcılar doğrudan güneş ışığını engelleyerek iç mekanlardaki ısı yükünü azaltmaktadır. Yatay ve düşey gölgeleme elemanları cephe yönlenmesine bağlı olarak tasarlanmış ve gün ışığının kontrollü biçimde iç mekana girmesini sağlamıştır. Cephe sistemlerinde kullanılan yüksek performanslı camlar ısı kazanç ve kayıplarını sınırlarken doğal aydınlatmayı da desteklemiştir. Bu malzeme ve cephe elemanları sayesinde yapı, mekanik soğutma ihtiyacını azaltan, enerji verimliliği yüksek bir kabuk sistemine sahip olmuştur. Dipa Stamp, e, Suzlon yansıtma e, havuzunun merkezinde yer alma, almaktadır. Havuz bodrum katında bulunur ve kafeterya ile yemek salonunun tamamını suya, suya açılır. Arka planda üç kademeli bir şelale görünür ve geleneksel basamak benzeri nesneler arka plana ritim katar. Merkez avludaki büyük su kütlesi hava kalitesini iyileştirmeye ve buharlaşmayı soğut, buharlaşmalı soğutmaya yardımcı olur. Binanın çevresi boyunca tüm dış mekan peyzajları, peyzaj alanları iç mekanlara taşınarak temiz hava, doğal doğa, doğa ve doğal ışık çalışma alanlarına getiriliyor ve böylece çalışanların verimliliği de artırılıyor.